Bayrak yere düşmez. Düşürenin anasını siker bu millet. Masal değil bu. Gerçek amına koyayım. Sınırda şov yapma. Yüzün maskeli, kafanı siktiğim cesaret sanma rezilliği. Bir bez değil lan bu, tarih akıyor. Dokunanın hayatı bir anda yanıyor. İndirdin tekme attın, ateşe verdin. O saniye milyonları karşına diktin. Bu TikTok videosu değil, aklını topla. Yanlış bayrağa bastın, mezar kazdın yavaşça.
Sessizlik evet sabırdan ama sabır taşarsa ortalık kan anla. Bayrağa uzanan el yanar, kim olursa olsun anasını siker bu diyar, bu toprak bedava değil orospu çocuğu. Provokasyonun bedeli ağır olur çoğu. Birimizse hepimiz ayakta, aynı damar, aynı duruş, aynı bayrak. Sakinliğimizi zayıflık sanma, yanılırsan pişmanlık siker peşini nokta.
Ah. Kimliğimizi test edemezsin. Sokak tiyatrosuyla güç sanamazsın. Devlet izler, notunu alır. Günü gelince kafana kafana vurur. Bu nefret değil refleks lan. Bayrağı düşürürsen millet yükselir net lan. Sınır çizgidir, geçilmez. Ateşle oynayan sonunda yanar. Kaçış yok bilmez.
Bir kıvılcım yaktın sandın ama yangın sana döndü anladın. Bizi bölmek hayaldi zaten. Bu film bitti, finali sertten. Bayrağa uzanan el yanar. Bu tehdit değil gerçek lan anla. Kimliğimize basan olursa o gün cehennem amına kadar açılır. Birimizse hepimiz ayakta, aynı yol, aynı kan, aynı bayrak. Aklına kazı, beynine sok, bu toprakta provokasyon tutmaz. Siktir git nokta.
Kim olursa olsun yanlış yapan bedel öder. Bayrak yere düşmez. Düşürmeye kalkanın hayatı kararır.